Evinizin kapısının farkında olmadan refahınızı engelliyor olabileceğini biliyor muydunuz? Bu bir batıl inanç değil, Budist keşişlerin eski bir sırrıdır. Derlerdi ki, eğer evinizin girişi enerjik olarak kirlenmişse, para, neşe ve iyi haberler içeri giremez. Ama tuz, defne yaprağı ve aktif su kullanarak yapılan 3 adımlık bir ritüelle bu görünmez portalı açabilirsiniz ve hayatınıza yeni bir akış davet edersiniz. Bu videonun sonunda bu dönüşümü mühürlemek için sizi güçlü bir görselleştirme ile yönlendireceğim. Ama bu videoyu yayından kalkmadan önce mutlaka izleyin. Yorumlara şunu yazın: Kapımı bolluğa açıyorum. Çünkü bugün hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Sadece bir kapı gibi görünebilir. Her gün girip çıktığınız, belki de fark etmediğiniz bir tahta boşluğu. Ama eski Budist ustalara göre evin girişi bir portaldır. Dış dünyayla iç dünyanın kesiştiği kutsal bir noktadır. Sadece fiziksel değil, titreşimsel bir alandır. Bu geçitten geçerken taşıdığınız enerji kaybolmaz, birikir, dönüşür ve zamanla evinizin frekansını şekillendirir. Bu yüzden birçok doğu tapınağında giriş özenle tasarlanır, arındırılır ve korunur. Budist gelenekte kapı evin ağzı gibi kabul edilir. Oradan kelimeler, niyetler, kutsamalar ve hatta görünmez zehirler girer. Eğer bu portal eski yüklerle doluysa, yeni fırsatlar içeri girecek yolu bulamaz. Omuzları çökmüş, kafası dolu birinin hayattan, işten, şanstan şikayet ederek içeri girdiğini hayal edin. Bu titreşimler orada kalır. Köşelere, eşyalara, küçük detaylara yerleşir ve zamanla sessiz bir kıtlık alanı oluşturur. Bu, kötü şanstan dolayı değil, alanın yanlış bir frekansta titreşmesindendir. Şimdi tam tersini düşünün. Eve geldiğinizde sizi hafif bir atmosfer karşıladığını hayal edin, hoş bir koku, doğal ışık, bitkiler veya hoş geldin sembolleriyle. Bu tür bir enerji refah akışını davet eder. Sanki evren şöyle der: burası güvenli, burada her şey mümkün ve kapı her şeyin başlangıcıdır, görünmeyenin ilk izlenimidir, döngünün başladığı ya da tıkandığı yerdir. Bu yüzden girişle ilgilenmek sadece dışarıyı temizlemek değildir. Evrene şu mesajı verirsiniz: almaya hazırım. Hiç eve geldiğinizde havanın garip olduğunu hissettiniz mi? Kirli değildi, dağınık da değildi ama bir şeyler ağırdı. Sanki yorgunluk duvarlara sinmişti. Sanki sessizlik kelimelerden daha çok şey söylüyordu. Çoğu zaman fark edilmez. Ama her şey orada başlar. Hayat orada durur. Habersizce. Hiçbir yerden çıkan tartışmalar, neredeyse gerçekleşecekken kaçan fırsatlar, biriken küçük hatalar, giren ama yetmeyen para. Çabalıyorsunuz ama hiçbir şey akmıyor gibi hissediyorsunuz. Bunlar ince, neredeyse görünmez acılardır ve bu yüzden çok tehlikelidirler. Çoğu insan sadece yorgun olduğunu düşünür ya da bunun bir tesadüf olduğunu. Ama Budist ustalara göre bu açık bir işarettir. Evin enerjisi tıkanmıştır.
Ve çoğu zaman bu tıkanıklık giriş kapısında başlar. Orası dünyayı içeri taşıdığınız yerdir. Düşüncelerin, duyguların ve gerginliklerin biriktiği yer. Yorgun gelirsiniz ya da endişeli ya da hayal kırıklığı yaşamış olarak ve tüm bu duygular orada kalır. Görünmez, sessiz, sürekli tekrar eden bir alan olarak ve bu tekrar ettikçe ev durağanlık frekansında titreşmeyi öğrenir. Bu yüzden sorun siz değilsiniz. Şanssızlık da değil. Sadece evinizin girişi evrene göndermek istemediğiniz bir mesaj iletiyor olabilir. Şuna benzer bir şey: almaya hazır değilim. Her şey dolu. Yeniliğe yer yok. Peki ya bu mesajı değiştirebilseydiniz? Ve eğer sadece bilinç ve niyetle yapılan küçük bir temizlik ritüeli yeterli olsaydı? Bu videoda nadir bir şey almaya çok yakınsınız. Budist keşişlerin binlerce yıllık bilgeliğini nörobilim ve çevresel psikolojinin en ince gelişmeleriyle birleştiren enerjik bir hediye. Yüzyıllardır finansal yolları açmak, evin titreşimini arındırmak ve girişi gerçek bir refah portalına dönüştürmek için kullanılan üç kutsal ritüeli öğreneceksiniz. Dışarıdan bu ritüeller basit görünür. Bir bez, bir sembol, bir alev. Ama içsel olarak görünmeyen gerçeklik alanıyla konuşan derin kodları aktive ederler. Ruhsallık bunu zaten biliyordu ve bilim şimdi bunu doğruluyor. Yaşadığınız ortam, hissettiklerinizi, düşündüklerinizi ve çektiklerinizi şekillendirir. Nöromimari üzerine yapılan çalışmalar gösteriyor ki, bakımsız, birikmiş, dağınık veya durağan enerjili alanlar, beyindeki stres, kıtlık ve motivasyon eksikliğiyle ilişkili bölgeleri aktive eder. Yani evinizin hali. Bilinçaltınıza sessizce şöyle diyebilir: yeniliğe yer yok. Şimdi buna ruhsal bakış açısından düşünün. Eğer evinizin kapısı her şeyin içeri girdiği nokta ise aynı zamanda her şeyin engellenebileceği noktadır. Eğer yüklüyse, unutulmuşsa, eski anıları titreştiriyorsa hayatın akışını kapatır. Paraya, iyi haberlere, hafifliğe giden yolu kapatır. Ama ona kutsal bir kanal gibi davrandığınızda her şey değişmeye başlar. Öğreneceğiniz bu üç ritüel körü körüne inanç istemiyor. Sadece farkındalık istiyor. Basit unsurlarla yapılan erişilebilir uygulamalardır ama hem evinizi hem de zihninizi yeniden programlamak için enerjik kısa yollar gibi çalışırlar. Ve en güzeli, bu değişimi hissedeceksiniz. Sadece banka hesabınızda değil, günlerin hafifliğinde ve sonunda enerjinin tekrar akmaya başladığı hissinde. Refah yolunu yeniden açmak mı istiyorsunuz? Elena pratiktir. Çalışır, her şeyle ilgilenir, drama sevmezdi. Ama son aylarda garip bir ağırlık hissetti. Ciddi bir şey değildi. Sadece hayat durmuş gibiydi. Faturalar gelmeye devam ediyordu. Ama davetler ortadan kaybolmuştu. Para mı? Giriyordu ve buharlaşıyordu.
Ve en son ne zaman gerçekten iyi bir şey olduğunu hatırlamıyordu bile. Celeste adında bir terapistle yaptığı sıradan bir sohbette bir şey değişti. Celeste sordu. Evin giriş kısmı nasıl? Elena güldü, tuhaf buldu. Ama eve döndüğünde baktı. Kirli paspas, yanmış ampul, üst üste yığılmış ayakkabılar. Ertesi gün temizledi. Bir mum yaktı. Kapının köşesine bir defne yaprağı koydu. Ve şunu tekrarladı. Burada yenilik başlar, refah hafiflikle girsin. O gün sihirli bir şey olmadı. Ama ertesi gün gülümsemek istedi. Havanın daha hafif olduğunu hissetti. Yeni bir fırsatla beklenmedik bir telefon aldı. Küçük şeyler değişmeye başladı. Ve bugün şöyle diyor, değişim zihinde başlamadı. Mekanda başladı. Çünkü bazen evrenin sadece bir işarete ihtiyacı vardır. Hazır olduğunuzu anlaması için küçük bir farkındalık hareketine. Evinizin girişi göründüğünden çok daha fazlasıdır. Feng Shui ve Budizme göre ona Çin'in ağzı denir, yaşam enerjisinin içeri girdiği, yerleştiği ve ortamda hareket ettiği nokta. Ama eğer bu nokta tıkanmışsa, Çi akmaz, titreşim durur ve onunla birlikte finans, ruh hali ve hatta hayaller de durur. Çevresel psikoloji bunu başka bir şekilde açıklar. İnsan beyninin çevreyi bir güvenlik ve olasılık aynası olarak yorumladığını gösterir. Eğer alan düzenli, temiz ve iyilik halini simgeleyen unsurlarla doluysa, beyin şöyle der, her şey yolunda, ilerleyebilirim. Ama ortada dağınıklık, karanlık, ihmal varsa, beyin alarm durumuna geçer. Daha fazla kortizol salgılar, yaratıcılık ve risk kanallarını kapatır ve daha kötüsü kıtlığa alışmaya başlar. Uyanırsınız, etrafınıza bakarsınız ve farkında olmadan bilinçaltınız tekrar eder. Hayat böyle bir şey. Şimdi düşünün, eve girdiğinizde ilk gördüğünüz yer hafiflik, netlik ve uyum yaymıyorsa, o alan sizin enerji alanınıza her gün ne öğretiyor? Burada sadece nesnelerden bahsetmiyoruz, frekanstan bahsediyoruz, görünmez bilgiden. Evinizin hiçbir şey söylemeden ne anlattığından, bu yüzden ritüel sadece fiziksel değil, sembolik. Tuzla temizlediğinizde, bir sembol yerleştirdiğinizde ya da bir alev yaktığınızda alanınıza yeni bir mesaj gönderiyorsunuz. Bundan böyle almaya açığım. Ve bu doğrudan davranışlarınıza, duygularınıza, manyetizmanıza etki eder. Çünkü keşişlerin dediği gibi enerjiyi tutan yer değil, mekanı dönüştüren niyettir. Ritüel 1, görünmez tozun temizliği amacı, evin girişinde birikmiş ince blokajları serbest bırakmak. Malzemeler ılık su, 3 yemek kaşığı iri tuz, birkaç damla uçucu yağ, lavanta veya biberiye. Aktivasyon cümlesi, ağır olanı serbest bırakıyorum, yeniyi hafiflikle davet ediyorum. Malzemeleri bilinçle karıştırın, temizliğe kapının içinden dışına doğru başlayın. Yavaş ve dairesel hareketlerle.
Bezi geçirirken eski anıları, kıtlık düşüncelerini ve artık kalmasına gerek olmayan deneyimleri temizlediğinizi hayal edin. Tuzla temizlik yapmak, beyinde boşaltım ve bırakmayla ilişkili duyusal bir tepkiyi tetikler. Lavanta, korkuyla ilgili beyin bölgesi olan amigdalayı yatıştırır. Güvenli bir ortam yaratıyorsunuz ve beden bunu tanır. Psikolojik tetikleyici, yenilenme hissi, plus hak etme inancı için bilinçaltı komutu. Dışarıyı temizliyorsunuz ama içeride bir şey çözülüyor. Bunu aynaya bakmadan önce camı silmeye benzetin. Görüntü değişmez ama her şey daha net hale gelir. Ritüel 2, refahın koruyucusu amacı. Temizlenen enerji alanını korumak ve bolluk titreşimini aktif tutmak. Kullanılabilir nesneler: defne yaprağı, siyah taş, turmalin, küçük bir çan veya Budist sembolü. Koruma ve ruhsal varlığı simgeleyen bir nesne seçin. Onu girişin yanına saygıyla yerleştirin. Bir süs eşyası değil, evrene gönderilen bir işarettir. Aktivasyon cümlesi, buraya kıtlık girmez, burada varlık bulunur. Burada bolluk hoş karşılanır. Beyin sembollere bilinç dışı olsa bile tepki verir. Güvenlik duygusuyla ilişkilendirilmiş görünür bir nesneye sahip olmak, duygusal bir bağlama noktası yaratır. Bu, enerji alanında bir hatırlatıcı gibidir. Korunuyorsunuz. Psikolojik tetikleyici, güven hissi plus sembolik kontrol duygusu. Bir koruyucu olduğunda beden gevşer, beden gevşediğinde ise alan açılır. Bu, evin yolunun asla kararmaması için bir ışık yakmak gibidir. Ritüel 3, alevle titreşim programlama amacı. Niyetle alanı aktive etmek ve bolluk frekansını sabitlemek. Malzemeler, beyaz veya altın renkli mum, tütsü, kişisel bir güç cümlesi. Aktivasyon cümlesi, bu alev yandığı sürece evimin enerjisi yükselsin, bolluk sevgiyle aksın. Mumu sakinlikle yakın, girişe yakın bir yerde 3 gün boyunca her gün birkaç dakika yanmasına izin verin. Alevi izlerken seçtiğiniz ya da kendi oluşturduğunuz güç cümlenizi alçak sesle tekrarlayın. Yanan bir aleve odaklanmak, beyinde meditasyonla ilgili bölgeleri aktive eder. Alev yanarken cümleyi tekrar etmek, bu niyeti bilinçaltına sabitler. Psikolojik tetikleyici, ritüel duygusu plus aktif meditasyon hali. Beyin, mum ışığını yeni bir başlangıç olarak ilişkilendirir. Duygusal bir sıfırlama biçimi. Nasıl ki bir mum karanlığı aydınlatırsa, niyetiniz de çevrenizdeki görünmeyeni aydınlatır. Bu üç ritüel birbirinden ayrı adımlar değildir. Onlar tek bir harekettir. Temizlemek, korumak ve aktive etmek. Körü körüne inanç istemezler. Yalnızca farkındalık, nefes ve niyet isterler. Ve şimdi bu alanı nasıl hazırlayacağınızı bildiğinize göre, bir sonraki bölümde bu enerjiyi nasıl mühürleyeceğinizi öğreneceksiniz ve girişinizi kalıcı bir sembolle canlı bir bolluk portalına dönüştüreceksiniz. Alan artık temiz, korunmuş ve aktive edilmişken şimdi onu mühürleme zamanı.
Bu adım basittir ama derin bir güç taşır. Çünkü şimdi yapılacak şey sadece eviniz için değildir. Titreşim alanınız içindir. Yeni hak ediş frekansınız içindir. Küçük bir kağıt parçası alın. Üzerine el yazısıyla farkındalık ve niyetle şunu yazın. Evim, bolluğun aktif bir kanalıdır. Güzel olmak zorunda değil, şiirsel olmak zorunda değil, gerçek olmak zorunda. Şimdi bu kağıdı dikkatlice katlayın. Giriş kapısının arkasına gizlice yapıştırın. Bu altın mührünüzdür. Niyetiniz ile oluşmaya başlayan gerçeklik arasındaki görünmez sabitleme noktasıdır. Orada olduğunu unutabilirsiniz ama bilinçaltınız unutmaz. Bu mesajı her kapıdan geçişinizde okur ve çevrenizdeki alan bu yeni komutu yansıtmak üzere yeniden düzenlenir. Bilim buna bilinçaltı çevresel tetikleyici der. Keşişler buna içsel hakikat mührü derdi. Siz ne demek isterseniz deyin. En önemlisi artık eviniz bolluğun dilini konuşuyor. Derin bir nefes alın. Evinizin etrafındaki sessizliği hissedin, sanki o da sizinle birlikte nefes alıyormuş gibi. Siz sadece bir ritüel yapmadınız, evrensel bir konuşma başlattınız. Kelimesiz bir konuşma, hareketlerle, sembollerle, niyetle yapılan. Evinizin kapısı artık yeni bir titreşim taşıyor. Artık sadece bir nesne değil, görünür dünya ile görünmeyen dünya arasında bir kanal haline geldi. Ve bu her şeyi değiştirir. Önümüzdeki günlerde bu portaldan geçerken hissedeceğiniz enerji tesadüf olmayacak. Bir yanıt olacak, bir hizalanma. Ve eğer bir gün şüphe geri dönerse, buraya geri gelin, ritüelleri tekrar yapın. Ya da sadece kapıya dokunun, nefes alın ve deyin ki, ben hak ettiğim şeye yer açıyorum. Şimdi, eğer bu video sırasında içten bir şey hissettiyseniz, bir işaret bırakın. Bana değil, alanınıza, bilinçaltınıza, yeniden düzenlenmekte olan titreşime. Yorumlara şunu yazın. Evin girişim, bolluğun bir kanalıdır. Beğen butonuna kutsal bir çanı çalıyor gibi dokunun. Kanala bir tapınağa girer gibi abone olun. Çünkü bu video bitiş değil, yeni bir akışın başlangıcıdır. Ve bu sizinle başlar.